Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Adalet Kalkınma Partisi'nin İstanbul'daki Büyükşehir Belediye Başkan adayı belli oldu. Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi lideri Tayyip Erdoğan İstanbul'da açıkladı. Murat Kurum. Önceki Şehircilik, Çevre, İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum. Aslında Murat Kurum'un adı ilk ortaya atılanlardandı. Yani Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı tekrar aday olacağı belli olduktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Murat Kurum'un adı ortaya atılmıştı. Fakat sonra pek çok aday çıktı biliyorsunuz. İşte Tevfik Göksu çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hakikaten Ekrem İmamoğlu'na yıllardır kök söktüren Esenler Belediye Başkanı'ydı. Selçuk Bayraktar adı çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya adı çıktı. Fatih Belediye Başkanı ki o da Murat Kurum gibi TOKİ kökenli, TOKİ bürokrasisi kökenli bir siyasetçi. Onun adı çıktı, Ergün Turan. Dolayısıyla pek çok isim uçuşmaya başladı. O arada da Murat Kurum'un adı geri düşmeye başladı. Anketlerde filan da o kadar önde görünmüyordu. Fakat iş döndü dolaştı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Murat Kurum adında karar kıldı. Bunun ne anlama geldiğine geleceğiz. Sonra açıkladığı 26, yani Murat Kurum'la İstanbul'la beraber 26 belediye başkanlığını açıkladı. 11'i Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere. Şimdi burada enteresan bir tablo var. Sizle paylaşacağım. Bir saniye lütfen. Şurayı açıyorum. Evet. 26 belediyeden 11'i Büyükşehir olmak üzere 16'sı mevcut belediye başkanıyla devam. Bunların çoğu da il belediye başkanlıkları. Yani Büyükşehir Belediye Başkanlıklarının Büyükşehir Belediye Başkanlıkları da var. Örnek Bursa, örnek Balıkesir. Bursa'da Ali Nur Aktaş, Balıkesir'de Yücel Yılmaz devam ediyor. Denizli'de Osman Zolan aynı şekilde devam ediyor. Kocaeli'de Tahir Büyükakın. Bunlar büyük şehirler. Dediğim gibi il belediyelerinde de çoğu, yani 26'dan 16'sı belediye başkan adaylarının, AK Parti'nin mevcut belediye başkanı ne anlama geliyor? Bana kalırsa şu anlama geliyor. Zaten hani başarılı bulduklarını ve kazanması garanti gördüklerini özellikle il belediyelerinde Erdoğan şey yapmış. Siz yolunuza devam edin, işte il başkanları filan hep beraber çalışın, milletvekilleri yola devam edin demiş.
Anlamı kendi ağırlığını büyük oranda İstanbul'a vereceğidir bana kalırsa. Çünkü hani ne kadar önem verdiği biliniyor. İşte Yeniden İstanbul şarkısı eşliğinde zaten Murat Kurum'un adı okundu. Ondan sonra kendisinden neler beklediğini Erdoğan ifade etti. Şöyle bir sözü var örneğin şeyde, törende konuştuğu Haliç Kongre Merkezi'nde Erdoğan'ın diyor ki amacımız 31 Mart 2024 seçimleri için de milletimizin huzuruna gerçek belediyecilik sözümüzü yerine getirecek adaylarla çıkmaktır. Şimdi biliyorsunuz zaten başta Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş Ankara'da olmak üzere Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin, İzmir'de Tunç Soyer olmak üzere Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hiçbir şey yapmadığını öne sürüyor Erdoğan. Tabii bu 5 yıl boyunca Cumhuriyet Halk Partili genel olarak muhalif belediyelerin nasıl engellendiğini de görüyoruz. Yani bunu da hani ne bileyim otobüs almak için kredi buluyorlar mesela kendileri. İşte o aylarca çıkmıyor, yıllarca çıkmıyor filan. Ya da ne bileyim bir suç duyurusunda bulunuluyor, yolsuzluk var diye üzeri örtülüyor ya da geciktirilmeye çalışılıyor filan, böyle şeyler oldu. Merkezi yönetimde Erdoğan'ın sözleriyle devam ediyorum. Merkezi yönetimde ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetleri belediyelerdeki başarılarla taçlandırmadan Türkiye yüzyılı hedefimizin eksik kalacağına inanıyoruz. Bunun satır arasında şeyi okuyabiliriz. Hani sizlerle günlerdir paylaşıyorum ya, Erdoğan teknokrat bakanlardan sonra teknokrat belediye başkanları dönemini mi başlatıyor diye. Orada da şöyle bir şerh düşmüştük. Yerel siyasetin hala önemli olduğu, nispeten küçük şehirlerin bunun dışında kaldığını, kalacağını söylemiştik. Devam ediyoruz. Hatta muhalefet partilerindeki belediyelerin kötü yönetilmesinin faturasını da milletimizi mağdur etmemek adına yeri geldiğinde biz ödemek mecburiyetinde kalıyoruz. Burada bir şeyi vurgulamam lazım. Melih Gökçek döneminde Ankara'da biliyorsunuz bu metro inşaatı bir türlü bitmiyordu. Ondan sonra BOTAŞ'a borçları vardı belediyenin. Belediye, yani BOTAŞ belediyeye haciz getiriyordu. Kim devraldı? Ulaştırma Bakanlığı, Binali Yıldırım da o zaman bütün şeyleri devraldı. Hani BOTAŞ haciz getiriyordu. Ankara Büyükşehir Belediyesi iflastan bu şekilde kurtarıldı. Metro için alınan bütün bütçeleri de Ulaştırma Bakanlığı bizim vergilerimizden güzelce harcamış oldu. Ama işler gecikiyor filan, şey değil. Yani Sayın Cumhurbaşkanı şeyi suçladı ya, muhalefet partilerinin, belediyelerinin kötü yönetilmesinin faturası diye. Bunun bir örneğini de biz daha önce, ben de bir Ankaralı olduğum için yaşamıştık. Devam ediyorum. Ülkemizi ve milletimizi böyle bir durumla karşı karşıya bırakmaya kimsenin hakkı yoktur. Yani diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler batırdı, biz şimdi çıkaracağız. Murat Kurum Şehircilik, Çevre ve İklim Değişikliği Bakanı. Kendisi aynı zamanda Türkiye'deki en büyük, şimdiye kadar en büyük kamu arazisi özelleştirme projelerine imza atmış bir bakan olarak biliniyor. Hani hep tartışılıyor ya rant vesaire, İstanbul en büyük rant alanı filan. Hani bu da enteresan çünkü İstanbul'da bu kentsel dönüşüm ve işte şimdi rezerv alanlar projeleri filan, bunlar devasa inşaat projeleri aslında, şehircilik projeleri. Ona yani Murat Kurum'a güvenin demeye getiriyor Erdoğan ama aslında diyor ki ya ben İstanbul'a yükleneceğim zaten. Sokaklarda beni göreceksiniz. Murat Kurum'a bana oy veriyormuş gibi oy verin diyor kendi seçmenine, İstanbulluya. Ha İstanbulluların tamamı kendi seçmeni mi? Ya biz sana güveniyoruz, Murat Kurum da işte işleri halleder diyecekler mi? Yorumlarınızı yazın. Ben de söylüyorum ama bu soru olarak lütfen yorumlarınızı yazın. Siz ne düşünüyorsunuz diye. Murat Kurum artık kesinleşti. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi Mansur Yavaş'ın karşısına kimi çıkaracak? Yani Murat Kurum'u Ekrem İmamoğlu'nun karşısına çıkardı Erdoğan. Aslında kendisini çıkardı ama orada onu çıkardı. Ankara'da kimi çıkaracak? Ankara'da mesela Turgut Altınok önde görünüyor. Keçiören Belediye Başkanı. Siyasetin içinden pişmiş yetişmiş bir isim. Ama ne bileyim son zamanlarda işte bu teknokrat başkan filan şeyinde Veysel Tiryaki'nin adı geçiyor. O da daha önce Altındağ Belediye Başkanı'ydı. Sonra işte bakan yardımcısı oldu. Şimdi oradan istifa etti. Tekrar o da kaymakam kökenli, idareci kökenli. Fahrettin Koca'nın Sağlık Bakanı'nın dahi adı geçiyor ama Turgut Altınok şu anda önde görülüyor. Onu 15'inde açıklayacak Erdoğan. Şimdi bugün açıkladıklarına gelelim. Biraz daha analize devam. Ne dedik? 26 belediye başkan adayından bugün açıklanan 16'sı mevcut belediye başkanları Adalet Kalkınma Partisi'nin, ona devam edecek. Bazı yerlerde bugün açıkladıkları, Erdoğan'ın açıkladığının bazı illerde, büyük şehirlerde Milliyetçi Hareket Partisi ile ittifak yaptığı şehirler var. Şimdi bütün bunları bir ilk etap gitmiş oldu. Cumhuriyet Halk Partisi açıklayacaktı bazı adaylarını, açıklamadı. Şimdi açıklamaması da zaten oradaki bir şeyi gösteriyor. Aday belirleme sorununu bazı yerlerde. Yani bunun içinde ne bileyim Eskişehir gibi büyük şehirler var. Antalya gibi büyük şehirler var filan, iller var. Aynı şekilde örneğin örnek vereyim size. Eskişehir. Eskişehir'de Yılmaz Büyükerşen artık çok kıdemli, yaşı hayli ileri bir siyasetçi. İki Büyükşehir Belediyesi var. Tepebaşı ve Odunpazarı Eskişehir'de. Bunların ikisinin de başında şey var. Cumhuriyet Halk Partililer var. Birbirleriyle hani geçinemiyorlar. Şimdi onu aynen devam ettirme gibi bir formül üzerinde konuşuyorlar. Antalya'da aynı şekilde sorunlar var. Yani tazeleneceğiz mi? Muhittin Böcek'le devam edeceğiz mi? Gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin şeyleri. Fakat Adalet Kalkınma Partisi'ne baktığımızda mesela Eskişehir'den örnek verdim. Eskişehir'de İyi Parti'den transfer olan, biliyorsunuz İyi Parti'de bir hani yaprak dökümü yaşandı ya, o yaşanması sırasında Nebi Hatipoğlu İyi Parti milletvekiliydi, istifa etti ve sonra Adalet Kalkınma Partisi'ne geçti. Şimdi işte Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisini Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak açıkladı ki Eskişehir'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin Adalet Kalkınma Partisi adayına destek vereceği iller arasında. Orada kıran kırana bir şey geçiyor. Acaba hani şimdiye kadar hep Cumhuriyet Halk Partisi'nin son birkaç seçimdir kalesi gibi görünen Eskişehir'i alacak mı Cumhur İttifakı? Nebi Hatipoğlu'yla AK Parti, İyi Parti işbirliğiyle. Bütün bunlarda soru işareti. Bir size not daha vereceğim. Bugün açıklanan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün açıkladığı adaylar için adaylar konusunda iki aday kadın siyasetçi. Bunlardan biri Çanakkale, biri de Edirne galiba. Bir dakika şurada size ya. Evet, Edirne'de Belgin İba, Çanakkale'de Jülide İskenderoğlu. Önceki milletvekillerinden. Belgin İba da AK Parti İl Başkanı Edirne'de. İki kadın aday açıklandı. İkisi de işte il belediye başkan adayı. Bunu da bir size not olarak ileteyim. Ama şöyle bir özetlersek, yani Murat Kurum'la yola devam etmenin ya da yola hani yarışa devam etmenin Erdoğan açısından önemi ve bu kadar hani 26'da 16 olmak üzere ki bu 15 Ocak'ta açıklananlara da bir fikir veriyor bize. Mevcut belediye başkanlarıyla devam etmesi, arkadaş siz bildiğiniz gibi yapın, bak sizi başarılı buluyorum, ben müsaadenizle İstanbul'a yoğunlaşacağım diye ben okuyorum. Ama sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Lütfen altına yazı verin. Yorumlar kısmına yazı verin görüşlerinizi. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.